Bir şarkı var.
Evet, çıkartmak için bir şartımız var ama birazcık böyle dursun bence Elif, ne dersin?
Elif
Elif Sinem, şuradan ışığı dereceyi açayım mı tuşa basıp? Hamamın buharının sıcaklığını artıralım mı? Evet. Elif Sinem aç anneciğim. Ya bir şartla senin ama bir dakika Elif, çikolatalar da erir annem ya. Çikolataları doldurdun mu sepeti, göster bize. Göster çabuk. İşte tamam, süper. Elif Sinem paysı dövüş yapmayacağız. O sepeti bize verirse onu hamamdan çıkarma şartımız var. Ne demek vermem ya? Ama Elif orada oturma, onu ya, ona biz iyilik yaptık şu an. Aa Elif açma açma açma. Elif açma sakın. Tekrar kilitle. Kilitle anneciğim, oraya basma. Tamam. Ya nasıl nasıl alacağız çikolataları Elif? Bence dediğim gibi ısıyı artıralım. O sıcaktan bayıldığı anda alıp kaçarız. Ne diyorsun?
En iyi sepet olması.
Tamam, açıyorum ben buradan. Açtım Elif. Biraz bu sıcaktan, hamamın sıcağından dayanamayacak. Ne oldu Murat? Bunaldın mı? Elif Sinem bunalmaya başladı. Ne oldu? Açma Elif açma. Sıcaktan bunaldı iyice. Bak bak çikolataları yemek bile aklına gelmiyor, görüyor musun? Elif galiba bayılıyor sıcaktan. Al çikolataları kaç. Anam kaç annem kaç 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 kaç. Şurayı da kilitliyorum şimdi. Kilitli kaldın orada. Hayır çikolata falan. Çikolataları getirdi. Kapıyı açın demiyor da baban şaşkın mıdır nedir?
Dur, bir saniye.
Ver annem, kapıyı açarsan elinden alır. Bak tuzağa düşürüyor seni. Elif bak tuzağa düşürüyor seni. Bak seni tuzağa düşürüyor işte. Eyvah Elif içeriye aldı. Ya ne yapıyorsun Murat ya? Ya verir misin kızımı? Kızımı geri ver çabuk. Kızımı geri verir misin? Ne? Elif inanmıyorum. Resmen bana hainlik yaptın şu an. Bir dakika ya, bu tarafta kilitlemiyor muydu? Açtım. Aa, ya niye açmıyorsun Elif? Ya senden yana oldu bu şimdi. Aç bakalım.
Zaten bak.
Tamam ya tamam, hadi anlaşalım. Bekle, paylaşacağız paylaşacağız.
Tamam sen gel buraya, ben yanına gel.
Yok ben gelmeyeceğim. Tamam. Siz ne yapın biliyor musunuz? Bak arkanızdaki musluklara bakın, arkanızdaki musluklara. Size bir sürprizim var. Sen de diğer musluğun başına geç. Açınca çikolata akıyor biliyor musunuz? Açın bakalım. Çikolata aldı kaçtı. Gelmeyin peşinden. Gelmeyin peşinden gelmeyin. Ben gelmeyeceğim. Elif nerede? Elif hamamda kaldı. Kilitli kaldı orada hamamda. Koş Elif'i getir. Galiba inandı şaşkın çikolata aktığına ya. Elif? Murat ne oldu? Gerçekten çikolata akıyor diyor ya. Kızım şaka yaptım. Gel tamam gel. Murat getir Elif Sinem'i. Gel çikolataları vereceğim. Gel paylaşalım gel.
Baba açma çikolata.
Ne zaman gerçekten? Elif gel buraya.
Bay bay. Anne.
Ne oldu Elif?
Babama bilerek bana verebilirsin. Yüzümden bak çikolata dedi.
Balım.
Ben de bakın elimde.
Ben de zannettim Elif Sinem yine çikolata attı ona dedim. Baban inandı mı peki? Aç, hadi gel bakalım anneciğim. Bak biri senin, biri benim. Burada üç tane var. İkisi senin, biri benim. Çikolatalardan da beş tane var. Yine üçü senin, ikisi benim. Anlaştık mı? Baban da hamamda çıktı kaldı.
Bye bye.
Nasıl yani? Elif aşk olsun ama ya. Bir tane çikolata eksik olsun ya. Eyvah eyvah.